Dubleks evler.
Evet.
Bir de bizim taziye evi var Sayın Başkanım. Taziye evi belediyenin. Yalnız belediye yer kooperatifi. Biz
Haliliye İlçesi Belediye Başkanımız bizim misafirimiz olmuştur. Muhtarlarımızla beraber istişare yapmışız. Çok güzel bir istişare olmuş. Sorunlarımızı hepsini kendisine tek tek iletmişiz. Bizi dinlemiştir. Geldiği için kendisine teşekkür ederiz. İnşallah bu sorunlarımız en kısa zamanda giderilir.
GAP Muhtarlar Derneği'ne mensup muhtar arkadaşlarımızı kendi mekanlarında ziyaret ettik. Kendileriyle zaten daha önceden gelen dostluk bağlarımız çok kuvvetli. Bir kısmı Haliliye bölgemizdeki mahallelerimizin muhtarları, bir kısmı Eyyubiye bölgemizdeki mahalle muhtarlarımız. Bizim gönlümüzde sınır olmadığı için, gönlümüzde hudut olmadığı için hep birlikte Urfa'nın meselelerini, Urfa'nın sıkıntılarını konuştuk. Bunlara çözüm aradık ve inşallah çok yakın bir gelecekte bugün konuştuğumuz meselelerin çözülmesiyle birlikte yine tekrar aralarında olacağız. Bu defa daha ileri düzeyde yapacağımız hizmetleri konuşacağız. Bundan sonrasında Urfa'nın nasıl tanıtılması, ufkumuzun biraz daha genişlemesi noktasında gene birlikte istişare edeceğiz, fikirlerini alacağız. Sadece sıkıntılar, meseleler değil, bize kendilerinin önerilerini, tekliflerini alacağız. Daha geldiğimizde hiç olmazsa bunu yaptık, bunu yaptık diye ilgili.
Yani biz sıkıntı yok. Biz
Şimdi ben onu geçen gün de söyledim. Sizin o bölge statüden çıkarak konut alanı diye yapak ki meseleyi çözülsün.
Biz iki eğer yapmış, biz iki dilekçe verir. Ama biz